Gel vatandaş gel beş gel gel gel. Ucuza gel. Çaya çorba beş tane gel. Hocam satışlar iyi Allah şükür idare ediyor. Hocam satışlar iyi.
Memnunsunuz.
Bayramın bereketi Allah hamdolsun iyidir. Satıyor işte.
Milyondu. Memnunsunuz bu bayram.
İnşallah memnunuz.
beş liraya. Seçin ayrı beş liraya.
Ver bir şey etmez. Ver abi.
Ha ver ver ver.
Ver.
Tamam. Çok uygun. Bu sene inşallah vatandaşlar bütün hepsinden yararlanır. Herkesin bayramı güzel olur. Hayırlısı olsun neyse milletimiz.
Şeker altı lira abi. altı lira oldu. Bu bayram.